Bugün sizlere en sevdiğim tiramisu tarifini vermek istiyorum. Kremasını yumurtasız yapıyorum. Onun yerine mascarpone ve sıvı krema ile çok lezzetli bir krema hazırlıyorum. İlk önce kremasını hazırlayalım. Bunun için gereken malzemeler soğuk mascarpone, sıvı krema, şeker, krema sertleştirici ve vanilya özütü. İlk önce mascarpone'yi, mascarpone yoksa kaymak da kullanabilirsiniz. Şekerle birlikte kısaca karıştırın. Sonra sıvı krema ve vanilyayı ekleyin ve çırpmaya devam edin. Yaklaşık 10 saniye sonra krema sertleştirici tozunu ekleyin ve katılaşana kadar güzelce çırpın. Şimdi bu kremadan yaklaşık 4 ve 7 yemek kaşığı bir sıkma torbasına doldurun. Kalıbınız ne kadar büyükse o kadar çok doldurun torbaya ve buzdolabında bekletin. Sonra tiramisu'yu yapmaya başlayabiliriz. Gereken malzemeler kedi dili bisküvisi ve soğuk kahve. Kahve yerine kakao da kullanabilirsiniz. Şimdi teker teker kedi dilini kısaca soğuk kahveye batırın ve kalıba yerleştirin. Tiramisu'yu ister böyle bir çerçevenin içine yapabilirsiniz, isterseniz bir borcama yapabilirsiniz. İlk kedi dili katmanından sonra üstüne bir kat krema sürün. Bu işlemi bir veya iki kez daha tekrarlayın. Sonra torbanın içindeki kremayı güzelce üzerine sıkın. Tiramisu'yu yaklaşık 3 saat veya bir gece boyunca buzdolabında bekletin. İsterseniz tiramisu'yu bardakların içine de hazırlayabilirsiniz. Böylelikle daha sonra porsiyonlamak zorunda kalmazsınız. Bu miktardan yaklaşık 9 ve 12 bardak çıkıyor. Tiramisu'yu servis etmeden önce kakaolu güzelce üzerine serpin. Sonra afiyetle yiyin.